Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda Mazda üç yüz yirmi üç fiyatlarına göz atacağız. Nostaljik bir araç. Araç iki bin model, benzin L P G'li. L P G'nin takılı olması önemli çünkü günümüzde L P G ekletmek bile yirmi otuz bin lira ekstra masraf. Araç üç yüz dokuz bin kilometrede seksen sekiz beygir, bin dört yüz seksen dokuz C C. Aracın iç detayları bu şekilde, navigasyon ve yol bilgisayarı ortada konumlandırılmış. Araç manuel vites, iki yüz yirmilik bir kadrana sahip, torpido gözü burada gördüğünüz gibi. Aracın bagajı bu şekilde, tüp burada gördüğünüz gibi, arkada bebek koltuğu da mevcut. Ön çaprazdan bu şekilde gözüküyor. Önden bu şekilde, yandan da bu şekilde gözüken sade az yakan bir araç. Araç benzinli dört silindir, yakıt tüketimi şehir içi dokuz nokta sekiz litre, şehirler arası altı nokta üç litre. Motor gücü seksen sekiz beygir, sıfır yüz on iki saniye, maksimum sürat yüz yetmiş yedi kilometre saat. sıfır yüzü on iki saniye dedik. Yakıt depo hacmi elli beş litre, bagaj kapasitesi dört yüz yirmi yedi litre ile gayet geniş bir bagaja sahip diyebiliriz. Diğer bir aracımıza göz atacak olursak aracımız iki yüz on beş bin lira, doksan üç model, benzin L P G'li manuel vites, üç yüz elli bin kilometrede doksan beygirlik bir araç. Kafanıza takılan herhangi bir soru veya çekmemi istediğiniz araç, marka, modeller varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.